Böyle bir terziye gideriz ya, şöyle üstümüze uygun dikilir. Aynen öyle. Dolayısıyla sizin, benim endişemiz, korkumuz, tecrübemiz, hayattan beklentimiz, vademiz ne kadar için tutabiliriz bunu? Çocuğumuz var mı? Ne bekliyoruz? Heyecan, yani bunu niye yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bu çok kişiye özel. Dolayısıyla bizim genelde yatırımda yaptığımız en büyük hata, arkadaşı dinleyerek, komşuyu dinleyerek, akrabayı dinleyerek hemen böyle bir aceleyle de heyecanla bir yere paramızı koyuyor olmak. Bazen hiçbir şey yapmak, bilmediğimiz bir şey yapmak en iyisi. Parayı korumak da bir yatırım çünkü.
Hmm.
Dolayısıyla birinci olarak böyle arkadaş diyorsun, komşu diyorsun değil. Dolayısıyla bankaya gittiğimiz zaman karşıdaki uzmanlar bizi tanımak üzere eğitilmiş oluyor olması lazım. Ve burada
Tabii çok artan işte kişisel e, ne diyorsunuz ona? Kişiye özel bankacılık, kişiye bu da bu da.
onlar yüksek miktarlar için oluyor. Onları demiyorum ben. Onları demiyorum ama gittiğimiz zaman ilk önce böyle bir birkaç soru soruyorlar bize. Ne endişemiz, yani bizi tanımak için, bizim para karakterimizi. Her birimizin para karakteri var. Bizim buna bakış açımızı, yatırımımızı bunu tanıdıktan sonra diyorlar ki sizin için çok riske girmeyin. Dolayısıyla bunlar size olmaz.
Hmm.
Hiç risksiz olabilir, orta riskli olabilir. Şöyle bir üçe bölelim, kolay olur. Üçe böldüğümüz zaman diyorlar ki biraz bundan, biraz bundan, biraz bundan yapabilirsiniz. E bunu yaptığınız zaman ertesi gün hemen böyle gene tansiyon ölçer gibi. Zaten bayılıyoruz dolara bakmaya. Sanki burası Amerika. Devamlı olarak indi mi? O bir alışkanlık tabii. İndi mi çıktı mı? E şimdi altında da böyle oldu. Uzun dönem hisse senetlerine bakalım. Biz e, Türk e, vatandaşları olarak yirmi sekiz gün dayanabiliyoruz hisse senedi aldığımız zaman. Yabancı yatırımcılar üç yüz yirmi iki gün mesela. Dolayısıyla önemli bir konu sabırla ve uzun dönemde bekleyebilmek. Baş, başta söyledim ya, bir ekonomik davranışlarımız değişmesi lazım.
Ne diyorsunuz efendim? Bir de şunu söylemek istiyorum.
İyi tarif etmek lazım.
Yani ne olursa olsun üretmedikten sonra insanın tek güvencesi var. Ben hep öyle düşündüm. Yani mesela bir miktar para alıyorum. Ondan sonra işte bunu bankaya koyacağız. Benim de var işte bir finansçım bilmem ne falan. Yani benle çalışan bir banka falan değil. Aman bunu bir gecelik şuna koy. Ya bu bir gecelikler, iki gecelikler, bu gibi şeyler neyse bundan kazanacağım şey benim. Ben bunu düşünmeyerek daha çok para kazanırım. Yani buna ayıracağım vakti üretime ayırarak daha çok para kazanabilirim. Tek bir hazinemiz vardır, o da iş yapabilme gücümüz. Bunun dışında bir hazine yok. Var olan parayı şuna koy. Çünkü sonuçta en tenzih ederim bu heyeti ama en sofistike adam geliyor. Bilmem nerede bilmem ne fıtı fıtı bitirmiş, masraf yapmış falan. Kardeş ne yapalım neticede? Sepet usulü. Oraya da koy, buraya da koy. Lan hiç okumasam da bunu bilirim ki zaten ben. Yani hani ortam çok güvensiz. Ya bu şu demek. Hani diyelim ki e, Yurt dışına bir para götürüyorsun. Mesela ben öyle gidiyorum kaç kere işte fotoğraf prodüksiyonu için filan. Yanımda on bin euro para var. İşte oraya harcanacak, modeller kiralanacak, şuna harcanacak, prodüksiyona harcanacak filan. Dolayısıyla üzerimdeki on bin euroyu diyorum ki arkadaş sen bunun iki bin eurosunu al, sen bunu al, sen bunu al. Paramız çalınırsa bari hani e, hepsi birden gitmesin diyoruz. Ya bu bu kadar basit, çocukça bir şey. Bütün bunların neticesinde bana sepet önereceksen bunu zaten biliyorum. Öyle önerilmiyor mu sonuçta? Bütün, e, bütün...
İnsan her bildiğini yapamıyor ama Okan Bey. Çok şey biliyoruz. Bütün o zaman o kadar diyet kitabı olmazdı. Bütün diyetleri herkes ezbere biliyor ama yapamıyor.
Bravo. Bu doğru bir e, karşılama oldu. Tebrik ediyorum. Bir diğer belgeselle devam ediyoruz.
Esasen demin sizin söylediğiniz şeye varıyor burada. Karşılığında bir değer varsa, mesela diyelim ki sizin yüz bin dolar borcunuz var ya da alacağınız var. Bunun tam tersi işlemi vadeli işlemlerde çok minik bir e, maliyet karşılığında yapabilmek mümkün. Ve vadeli işlemler aslında bunun için bulunmuş bir şey. Fakat e, hepsinde olduğu gibi biraz amacından sapmış ve hedge amaçlı kullandığınız zaman aslında demin söylediğiniz gibi can kurtarıcı bir şey. Yani özellikle ihracatçıların mesela Türkiye'de çok kullanmaya çalıştığı bir şeydir. Fakat bir taraftan da karşında hiçbir değer yokken bunu yaptığınız zaman tamamen spekülatif. Yani
Kur riski, ons riski karşılığında aslında kendinizi sigortaladığınız bir opsiyonken bu artık bir lirayla on lira kazanayım hevesiyle
aynen öyle. Az önce kameraman arkadaşlar
Ha, kameraman arkadaşlar.
kameraman arkadaşlar sorduğu zaman dikkat ederseniz bu masada oturan herkes e, alert durumda şeyi sordu. Eyvah vadeli işlem mi, kaldıraç mı diye sorduk.
Diken diken olur.
Çünkü şöyle bir şey var.
Para bir anda biter.
Hep güzel tarafı anlatılıyor. on lira koyarak yüz lira kazanabiliyorsunuz ama paranız yüzde on değer kaybettiği zaman yap, ya da yaptığınız işlem yüzde on değer kaybettiği zaman paranız bitiyor. Tükeniyor ve eksiye geçiyorsunuz. Yani hepimiz piyasadan geliyoruz. Bu şekilde tükenen çok fazla e, müşteri gördük.
Çocuklar kaldıraçla mı yaptınız?
Yapmamışlar, yok.
Yok, kaldıraç değil.
Aman.
Kaldıraçsız yapmışlar çok şükür.
Ha.
Okan Bey, burada bir şey söyleyebilirim.
Buyursunlar efendim.
Anneannenize beş dakikada anlatamadığınız bir yatırımı yapmayın. Ya da annenize, anneannenize, baba. Çünkü o beş dakikada siz onu basitçe anlatamıyorsanız mu- muhtemelen birçok yatırım ürünü bilmeyecektir. Demek ki, demek ki siz de anlamıyorsunuz.
Güzel bir öneri bu.
Anlamadığınız şeye de girmeyin.
Anneanne falan bulamazsan el altında bana sor.
Hakkı abi.
Hakkı Bey gelin.
Aynı şey.
Ama siz anlarsınız işte.
Ama altın gününü bilmiyor Hakkı Bey, bakın.
Hiç anlamam. Başka bir şey, başka bir şey üzülüyorum. Şimdi yatırım yapacak insanların böyle bir programı dinleme ihtiyacı olduğunu hiç zannetmiyorum. Onların danışmanları vardır, te- tecrübeleri vardır filan. Beni bir an eline bir tazminat almış mesela. Mesela ıskartaya çıkarılmış gazeteden yahut işinden ve bir miktar da para vermişler adam.
Kimdir o?
Birisi mesela çıkarılmış.
Tamam.
O parayı o garip, Allah'ın garibi nasıl değerlendirsin sualinin cevabı benim dinlediklerimde çıkmadı.
Çıkmaz.
Halbuki o kulakla dinleyen çok, seyreden bizi çok insan olduğunu zannediyorum.
Hakkı abi çok profesyonellerle beraberiz çünkü. Çok profesyoneller yani.
Evet ama ama onlar da hep bu suallere muhataptırlar. En iyi cevabı gene basitleştirerek, herkesin anlayacağı seviyeye getirerek onlar söylüyor. Böyle bir atlangaç mı patlangaç mı diyorsunuz? Bu terim, ha, kaldıraç.
Kaldıraç. Kaldıraç.
O terimleri bile hiç sokmadan. Teyze birdenbire eline bugün mesela üç yüz bin lira para geçti. İhtiyacı yok. Herhangi bir zaruret yok. Onu hemen harcaması.
Hakkı Bey, bu teyze kaç yaşında?
Kim?
Bu teyze kaç yaşında?
Hayır, şöyle tarif edelim. Çalıştığı gazeteden e, çirkin bir şekilde işine son verilerek e,
Evet.
Olmaz ama böyle şey. Yani farz edelim.
gönde, gönderilmiş e, beyaz saçlı, e, yakışıklı ve e, gençlerin de çok sevdiği, konuşmasına çok hakim bir adam olduğunu düşünelim.
Evet. Evet.
E, bir miktar tazminatım, tazminatım var bu adamın.
Var.
Bir miktar tazminatı var. Tazminat rakamını söylemeyelim ama hani mühim bir rakam değil. Ne yapması lazım?
Şimdi bu adamın yaşı kaç? Bu adamın çocuğu var mı? Bu adamın geçmişteki geçmişteki tecrübesi ne?
Var, çocukları var.
Hayattan hayalleri ne? Hayallerle başlamamız lazım.
Tekne istiyor.
Türkiye'de Türkiye'de yaşıyorsa, iş, bir işten de kovulmuşsa güven ihtiyacıdır ağır
Tekne. Bütün emeklilik reklamlarındaki tekne istiyor.
Tamam, gü tamam güven ama
basan. Ya, yarın bir gün,
Niye adam güven istiyor? Hakkı abi adam, bir dakika, adam niçin güven istiyor?
çünkü Türkiye
Adamın çoluğu çocuğu var. Gayet güzel yetiştirmiş, işlere koymuş.
bu meseleleri konuştuğunuz memlekette emeklilik kurumu henüz kurulmamıştır. Ben bir evet.
Gerçek anlamda.